Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta öğreten soruları çözüyoruz. Konumuz elektriksel alan. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Sizlere gelmiş geçmiş en iyi elektrik alan sorusunu çözmek istiyorum. Öncelikle sorumuzu çözelim. Daha sonra bu konuyla ilgili ufak bir konu özeti yapalım ve üniversite sınavında çıkabilecek bu soru üzerinden yeni sorular türetelim. 2007 ÖSS Fen 2 sorusu. Düzgün bir E elektrik alanının doğrultusu ve yönü şekildeki gibidir. Peki Vx ve Vy sabit hızlarıyla gelen elektrik yüklü X ve Y parçacıkları bu alana T eşittir 0 anında K ve M noktalarından giriyorlarmış, görelim. T anında da K, L ve MN yolunu izleyerek L ve N noktalarına ulaşıyorlarmış. Aynı anda K ve M'den elektrik alana girdiler. Elektrik alana dik giren parçacıklar biliyoruz ki eğer yüklüyse elektriksel kuvvetlerin etkisi altında kalırlar. Eğer yük cinsleri artı ise elektrik alanla aynı yönde savrulurlar. Eksi ise ters yönde savrulurlar. Hız bir kuvvet değildir. X ekseni olarak tanımlarsak girdikleri doğrultuyu X ekseninde bir kuvvet etkisinde değillerdir. Y ekseninde elektriksel kuvvetin etkisinde kalarak kuvvet parçacığın hızını büktü ve verilen yolları izletti. O halde parçacıkların her ikisinin artı yüklü olduğu bilgisi kesindir. Çünkü elektrik alanla aynı yönde savruldular. Parçacıklara isterseniz bu ekseni X ekseni olarak tanımlarsak X ekseninde herhangi bir kuvvet etki etmedi. Vx hızıyla girdi, Vy hızıyla girdi. Gördüğümüz gibi aynı sürede daha çok yol aldığı için Y parçacığının X eksenindeki hız bileşeni yani Vy büyüktür, Vx olmak zorunda. Her ikisinin de artı yüklü olduğunu bildik. Y ekseninde parçacıkları savuran kuvvet elektriksel kuvvettir. Dolayısıyla Y ekseninde ivmeli hareket gerçekleşmiştir. Aynı sürede Y ekseninde her ikisi de aynı yolları aldığı için demek ki parçacıkların ivmeleri birbirine eşittir. AX eşittir AY. Sorumuzu çözdük. Hemen görüyoruz elektrik alanının etkisiyle X ve Y'de oluşan ivmeler birbirine eşittir. Yani cevabımız D seçeneği. İsterseniz bu durumu öğreten bir soru olması adına konu anlatımı üzerinden matematiksel modelleri verelim ve matematiksel modeller üzerinden tekrar yorumlayalım. Çünkü sınavda tekrar çıkabilir. X eksenini tanımladık. Elektriksel alanı da Y ekseni üzerinde tanımladık. X ekseni üzerinde parçacıklar elektrik alana dik doğrultuda hareket ettikleri için elektriksel kuvvetin etkisinde X ekseninde herhangi bir kuvvetin etkisinde kalmazlar. Kuvvet etkisinde kalmayan parçacıkların hızı varsa düzgün doğrusal hareket yaparlar. Klasik X eşittir V çarpı T ile hareket ederler her iki parçacıkta. X parçacığı da Y parçacığı da X ekseninde yol eşittir hız çarpı zamanla hareket ettiler. Peki Y ekseni üzerinde, verilen eksen üzerinde bir kuvvet etkisi altında kalırlar. Bu kuvvet elektriksel kuvvettir. Elektriksel kuvvetin matematiksel modelini birazdan yazalım. Y ekseninde ilk hızları olmayan ivmeli hareket yapacaklar. X eşittir 1 bölü 2 AT kare matematiksel modeliyle de yapabilirsiniz. Grafik üzerinden de yapabilirsiniz. Kolay olduğu için buradan hareket etmeyi düşündüm.
Y eksenindeki aldıkları yollar X, Y olarak tanımlayabiliriz isterseniz. Her iki parçacık için de birbirine eşit. Dolayısıyla süreleri de eşit olduğu için ivmelerin birbirine eşit olduğu açıktır. Söyleyebiliriz ki X parçacığın ivmesi Y parçacığın ivmesine eşittir. Peki ikinci matematiksel modelimiz Newton'un ikinci hareket yasası F eşittir m çarpı A. Bu ivmeyi yaratan net kuvvet. Peki net kuvvet elektriksel kuvvet birazdan yazarız. İvmeleri birbirine eşittir. Kütleler hakkında bilgimiz olmadığı için elektriksel kuvvetler hakkında bir bilgimiz olamadı. Ve F eşittir Q çarpı E elektriksel kuvvete baktığımızda elektrik alanları birbirine eşit, aynı elektrik alanında hareket ediyorlar. Ancak elektriksel kuvvetlerle ilgili bilgimiz olamadığı için yük bilgilerine ulaşamadık. Dediğim gibi muhteşem ötesi bir soru üniversite sınavında tekrar türetilerek karşımıza çıkabilir. Ne yapacağız? Kuvvet etki etmeyen tarafta düzgün doğrusal hareket yaptı. Kuvvet etki eden tarafta ivmeli hareket yaptı. Düzgün doğrusal hareket ve ivmeli hareket için hareket denklemlerimizi yazıyoruz. Bu ivmeyi yaratan net kuvvet F eşittir M çarpı A ile bulunur ve bu ivmeyi yaratan net kuvvet elektriksel kuvvettir. Elektrik alanının içerisinde yüklü parçacığın hareketinde F eşittir Q çarpı E ile bulduğumuzu hatırlıyorsunuz. Gerisi tamamen sorunun verilerine bakıyor. Soruyu iyi okumalısınız. Burada sürelerin birbirine eşit olduğu bilgisi verilmiş. Yük ve kütle ile ilgili herhangi bir bilgimiz yok. O halde soru türetelim. Eşit kütleli parçacıklar deseydi. Bu sefer kütleleri de birbirine eşit olacaktı. İvmeleri de aynı olduğu için elektriksel kuvvetlerinin eşit olduğu sonucuna, buradan da yüklerinin eşit olduğu sonucuna ulaşırdık. Ne demek istiyorum? Kütleler birbirine eşitse Fx eşittir Fy bilgisine ulaştık. Kütleler aynı. Ve yüklere ulaşmak için de elektriksel kuvveti F eşittir QE bağıntısında yerine koyduğumuzda F'leri madem aynı, o halde yükleri de aynı deriz. Qx eşittir Qy sonucuna ulaşırız. Ne zaman soruda bize kütleleri eşit verilseydi. Kütleler hakkında bilgimiz olmadığı için bu soruda yüklere, yük bilgilerine ulaşamadık. Ve elektriksel kuvvetlerin değerlerine ulaşamadık. Güzel bir soru. O kadar çok kazanım sorgulanmış ki kuvvetin etkisindeki cisimlerin ivmeli hareket ettiği, bu kuvvetin kaynağı, cisimlere hangi hareketleri yaptırabileceği öncüllü bir soru üzerinden farklı bilgileri vererek de sorulabilir. Dolayısıyla böyle bir soruyla karşılaştığınızda hareket denklemlerini yazın, hangi eksenlerde kuvvet olup olmadığını bilin ve kuvvetin olmama ya da olma durumlarında hareketin şekillerini çok iyi belirlediğinizde elektrik alan, düzgün elektrik alanda yüklü parçacıkların hareketi soruları kaçmaz. Yine başka bir öğreten soruda buluşalım.